Asuman!
İçinden ona kadar say ablacığım. Daldırıp hemen çıkarma, tamam mı? Ona kadar say.
Anne! Anne ellerim yanıyor hep ya. Yandı bütün ellerim.
Sen geç o tarafa hadi. Geç.
Burada yatacaklar ha?
Ha, çekyatı çekerler. Bir de yengen evden döşek, çarşaf, yastık kılıf mılıf ayarladı. Biraz boya kokar ama idare ederler, alışırlar zamanla. Ne yapalım hacım, elimizden bu kadarı geldi.
Sağ olasın Sadi. Çok makbule geçti. Zaten iyi insandın. Yaptın gene kıyağını. Sağ ol.
Anne biz ne yapıyoruz ya?
Kızım kaçtı. Cep telefonu da kapalı. Gene o kılıksız herife gitti herhalde. Telefon telefon yedi bitirdi kızı. Sadi Bey'den izin aldım. Gittim baktım. Bir otel vardı bildiğim. Buraya gelmediler dediler. Nereye gitti? Ne yaptı? İstanbul dışına mı çıktı? Hiçbir şey bilmiyorum. Ne yapacağım ben? Polisi arasam mı?
Olabilir. Bir çaresine bakalım. Allah Allah. Asuman. Asuman.
Şey kim miydi lan bizimkinin kız değil mi?
Abi Asuman Hanım'ın kızı.
Ha? Ne yapıyor lan burada?
Ahu Hanım, Hayri Bey. Yukarıda küçük bir bar var, oraya çıkın, burada oturmayın. Hadi, ben sizi tanıştırdım. Eyvallah.